Herkese merhaba. Bu video içeriğini bir izleyici mektubu olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü biraz da uzun yazmış dostumuz. O yüzden elimden geldiğince size sadece içeriği aktaracağım. Üzerine ben çok yorum yapmamaya gayret edeceğim. Bir G T X bin elli yani bir bilgisayar ekran kartının sahte ürün satışı ile ilgili değerli bir dostumuzun yaşadığı mücadele. Bu mücadele içerisinde benim yazısını okuduğum kadarıyla kimlerin bu konuya ne kadar duyarsız kaldığı ve aslında sesini duyurmak istemesine rağmen kimlerin kendisine destek vermek istemediği ile ilgili belli başlı sitemlerinde içeren bu yazıyı sizlere aktaracağım. Buradaki temel amaç tüketici bilinci oluşturabilmek. Özellikle bu pazar yeri adı altındaki N on bir, Teknosa, Hepsiburada, Çiçeksepeti veya adı şu an aklıma gelmeyen bütün mecralarda olduğu gibi malı satalım, komisyonu alalım, sonrası tüketici bir şekilde kendi derdini kendi çözer şeklinde bir yaklaşım çok fazla hakim olduğu için tüketicilerden de bu yönde çok ciddi geri dönüşler alıyoruz olumsuz yönde. Ekrandan okuyacağım için kusura bakmayın, sizlerle çok böyle göz teması kuramayacağım. Merhabalar Adem Bey. İsmim Süleyman Görkem Gölbaşı. Tavsiye forum kullanıcı adım Kronik bin dokuz yüz yedi. Öncelikle yoğun temponuzda değer verip vakit ayırdığınız için buraları atlayayım. Teşekkür ediyorum ben de sana kardeşim. Bir haftalık mücadele süresi boyunca kendi mağduriyetim olmadığı halde başkaları mağdur olmasın diye uğraşırken düne kadar hiçbir sonuç elde edememe beni psikolojik olarak bayağı yordu ve üzdü. Birazdan size bahsedeceğim durumlar konusunda alacağınız aksiyonlar ve oluşturabileceğiniz içerik ile ilgili sizlere paylaşmış olduğum bilgilerin gerek adımın paylaşılarak gerek paylaşılmayarak açığa çıkarılması konusunda tarafımca hiçbir sorun yoktur. Yeter ki sözde tüketiciyi koruyoruz, biz müşterimize değer veriyoruz kisvesi altında hiçbir şey yapmayan birçok tüketicinin mağdur olmasına sebep olan ilgili pazar yerinin, ben burada yerlerinin diye genişleteyim bunu, tüketiciyi korumak yerine olaylar ayyuka çıkana kadar satıcı firmayı, yani kendisi de kendi yüzdelik kazancını diye bir parantez açmış, koruma çabası ortaya çıksın demiş. Bahsedeceğim durum N on bir üzerinde satışa çıkarılan bilgisayar terminolojisinde fake G P U olarak adlandırılan sahte grafik işlemcili ekran kartı. Daha doğrusu satışa sunulduğu modelin daha düşük modeli grafik işlemcisinin üzerine sahte yazılımlarla daha yeni nesil, daha güçlü grafik işlemcili ekran kartı. Bazen gereksiz uzatıyorum ama şu ayrıntıyı da bahsettikten sonra asıl konuya geçmek istiyorum. N on birde çok değerli satıcılar olduğu gibi birçok ürün gamında sahte ürün satan satıcılar da mevcut. Bu konuda günde belki onlarca farklı ürün gamından bu ürün sahte, gereğini yapın diye bildirim yapılıyordur N on bire. Her bildirime kesinlikle kanıtlanmadan anında müdahale etmesini beklemiyorum N on birin. Misal bin T L'ye X marka kulaklık satılıyor. dokuz yüz T L'ye de başka satıcı satıyor. Bu ürüne sahte diye bildirim yapılmış. Kanıt yok. Aldın mı ürünü? Yok. Alan arkadaşın var mı? Yok. Peki herhangi bir sosyal mecrada bu ürünü aldım sahte diyen var mı? Yok. Şimdi bu tarz yaklaşımlarla belki sırf fiyat değerlendirmesi yaparak başka hiçbir veri sunmadan bu ürün sahte bildirimi yapan oluyordur.
Bazen fiyatta yol gösterici olabilir ama her zaman sadece fiyat durumu belirlemez diye parantez açmış. Ama bizim konumuza dahil olan ekran kartı konusunda yaptığım görüşmede teknik bilgi sunmuşum. Sosyal medya ortamlarında birçok tartışma konusu ve hepsinden çıkan sonucun sahte ürün olduğunu sunmuşum. Yabancı içerik üreticilerinden birinin aynı ürünü video içerik olarak ürettiğini de sunmuşum. Ki bu ürün de zaten T R distribütör değil, ithalat yapan bir firmanın yurt dışından bulup getirdiği ürün diye yine parantez açmış. Bir hafta boyunca her gün görüşme sonlandıran müşteri temsilcisine rağmen defalarca görüşme sağlamaya çalıştım. Yani bu kadar bir uğraş var ise dikkate alınması lazım ki alınmadı. Ta ki dün donanım arşivinden Abdullah Hacıgül'ün Instagram üzerinden bildirimine kadar. Şimdi konuya ayrıntılı geçelim. Geçtiğimiz haftalarda sosyal medya ortamlarından bilgisayar toplama konusunda yardıma ihtiyaç olan bir arkadaşımıza donanım ürünleri bakarken ekran kartına geldiğimde resim birdeki G T X bin elli Ti gözüme çarptı. beş Mayıs. Ürün görseli zaten geçmişte de bu ürünün sahte olduğu yönündeki paylaşımlarda olan ürünle birebir aynı. Direkt ana sayfa görseli üzerinden yorumlama yapmak haksızlık olur derken ayrıntılı resimlere girdim. Varan bir. Gerek Avrupa gerek Asya gerek Orta Doğu dünyanın herhangi bir pazarına satışa sunulmuş üzerinde V G A portu bulunan bin elli Ti modeli yok. Zaten tüm dünyada fake bin elli Ti tartışmalarının en büyük kanıtı bu. Ama bu üründe var. Varan iki. bin elli Ti ekran kartı sunduğu performans karşısında her ne kadar fiyatını hak etmiyor olsa dahi bir pazarı var ve bir fiyat aralığı var. Ki şirketin satışa sunduğu bu ürün fiyatı T R fiyatı ile yarı yarıya. Tamam, bir marka değeri yok. Fiyat yüksek olsun. Tamam, yurt dışından getirildi ki fiyat takibi de fiyat tabii ki de avantajlı olur. Yine de bu fiyat olmasının imkanı yok. Parantez içinde orijinal ürünün. Orijinallerinin Amazon fiyatları, AliExpress fiyatları bu sahte ürün fiyatı ile uzaktan yakından alakası yok. Buradan da şüphe oluşuyor. Bu durum karşısında satıcıya mesaj attım. Birinci cevapta bana kalırsa anladılar ama anlamamazlıktan geldiler. Fakat yine de kesin bir yargıda bulunmayalım diye birinci yazıma verilen cevaptan sonra sahte ürün satılıyor diye net bir açıklama yaptım. Pek alakadar olunmayan bir cevap ile karşılaştım. Sonrasında da sinirim bozulduğunda yaptığım yoruma dalga geçer gibi cevap. Bu süreçten sonra zaten ben de bu şirketle uğraşmamaya karar verdim ve soru sor kısmından görünüm özel yerine herkes yaptım ve ürünün sahte olduğunu belirttim. Belirttiğim her mesajda dalga geçer gibi iyi günler, iyi akşamlar gibi cevaplar. Çok devrik cümleli yazmışsın dostum. Biraz zor ilerliyorum okumada. Siz de kusura bakmayın lütfen. Bu konuyu Facebook üzerinde dahil olduğum teknoloji gruplarında dile getirdim ki orada da tepki çekti doğal olarak. Tabi orada karşıt görüş bir yorum vardı. İnsan bir fiyatına bakar diye. Orada da hemen şirketin satışa sunduğu ikinci ürün devreye giriyor. İki ürünün de listesi resmindeki İki ürünün de listesi resmindeki alttaki ürün. O da sahte G T X bin elli Ti. Aynı satıcı, fiyat iki bin dokuz yüz kırk dokuz lira. Ülkemizdeki T R distribütör G T X bin elli Ti ekran kartlarının üç bin iki yüz elli üç bin üç yüz ve yukarı eğimli fiyatlar ile satıldığını görünce ürün hakkında teknik bilgi sahibi olmayan fiyatlar üzerinden yola çıkarak sahtelik, orijinallik yorumu yapan bu arkadaşımız iki bin dokuz yüz elli T L'ye bu ürünü gördüğünde ürün yurt dışından gelmiş, T R'ye göre biraz ucuz olması normal, yani bu fiyata sahte olamaz diyerek bu ürünü alacak o zaman. Belki de satıcı şirket de aynı bu düşünce yapısındaki müşterileri hedef alarak böyle bir fiyat politikasına gitti ürünlerinde. Ürünler bunlar. N on bir ile yazışıyorum. Kayıt aldık dönecek deniliyor. Doğru düzgün dönen yok. Mantıklı bir cevapla dönen yok. Dönen ürünler sahte değil diyor. Ben sahte diyorum. Onlar sahte değil diyor. Ben sahte diyorum. İş uzuyor. Sinirler iyice geriliyor. Son görüşmemizden bir önceki görüşmede arayan temsilci ilgili birimimiz ürünü inceledi. Üründe bir sıkıntı yok. Orijinal demişler. Peki neye dayanarak bunu söylüyorsunuz? Neyi incelediğinizde neyi incelediler dediğimde cevap olarak trajikomik bir cevap aldım. Yapılan incelemede ürünlerin faturaları incelenmiş, faturaların incelenmesi sonucu ürünlerin gerçek olduğuna kanaat getirilmiş. Yani ben yurt dışından Adem Helvacı'nın elindeki sahte G T X bin elli Ti'yi, o adam bizi de sahteci yaptı, Nvidia G T X bin elli Ti diye fatura kestirip sonrasında da N on bir gibi ortamlarda Nvidia G T X bin elli Ti diye fatura kesip satınca bu ürün sahte olmuyormuş. Bu kadar komik bir durum. Geçtiğimiz günlerde arayan bir müşteri temsilcisi bana siz neye dayanarak böyle diyorsunuz dedi. Durumu tekrar anlattım. Bana şu cevabı verdi. Farklı bir satıcıdan bin elli Ti modeli resmi bakmış kendisi. Siz bana V G A bulunmaz diyorsunuz ama bütün modellerde var dediği modele baktım. D V I'dan bahsediyor. Durumu yine anlattım. Tamam o zaman size döneceğiz dedi. Fakat o gün bugündür daha dönen yok. Ne yaptıysam olmadı, ne dediysem derdimi anlatamadım. En son gerçekten yalvardım ben bu adamlara, laf olsun diye demiyorum. Gerçekten ağzımdan yalvarma kelimesi çıktı. Ben bu ürünü almadım, mağdur değilim. Yalvarıyorum bir önlem alın, millet kazıklanmasın diye ama hiçbir önlem alınmadı. Bu süreçte yüksek takipçili içerik üreticilerin Facebook hesaplarından ulaşmaya çalıştım, ulaşamadım. YouTube'da en yakın tarihli içeriklerinin altına lütfen bana üç beş dakika vakit ayırın. Kendim için bir şey istemiyorum, durum böyle böyle dedim, dönüş alamadım. Bunları suçlama amaçlı demiyorum ama şu süreçte hiçbirine sesimi duyuramadığım için de üzülmedim değil. Son olarak daha önce de belirttiğim gibi Donanım Arşivi Abdullah Hacıgül'ün kısa bir paylaşımının hemen ardından ürünler anında kaldırıldı. Abdullah Bey'in de tüketicinin korunması yönündeki duyarlılığı için teşekkür ediyorum ama neden illaki yüksek takipçili birilerinin bir şey paylaşması lazım? Yani Abdullah Bey bu paylaşımı yapmasa bu ürünler satışa devam edecekti ve mağduriyet sürecekti. Çok çok uzattım, farkındayım. Sizi de yormuş olabilirim. Ama olayın son penceresinden de bahsetmek istiyorum. Ben bu konuları özellikle Facebook ağırlıklı olarak paylaşıma açtığımda şöyle paylaşımlar da vardı. Kardeşim alanda ne aldığına baksın. Fiyatına baksın. Ürün bas bas bağırıyor sahteyim diye. Az biraz bilgi sahibi olsun. Yani utanmasa N on biri savunacak kişiler de gördüm.
Hayatımızın her alanında her şeyi bileceğiz diye bir durum yok. Bizler bu tarz ortamlarda takılan kişiler olarak bilgi sahibi olabiliriz. Ama herkes bilgi sahibi olacak diye bir durum yok. Orta yaşlarda bir baba teknolojiyle arası çok iyi değil. Küçük oğlunun bilgisayarına oğlunun ekran kartını Küçük oğlunun bilgisayarına oğlunun ekran kartı alalım isteği sonucunda sözde tüketiciyi koruyan bir şirket olan N on bire ürün orijinalliği konusunda güvenerek alışveriş yapması sonucunda kandırılması bu abimizin suçu mu? Kişisel anlamda bilgi yeterliliği ile ticari ahlak aynı kefeye konmamalı. Orijinallik garantisi olan bir firma üzerinde asıl olan ticari ahlaktır. Tüketicinin hakkı korunmasıdır. Tüketicinin bilgisi burada çok da önem teşkil etmiyor benim için. Umarım sizi çok fazla yormamışımdır. Uzun uzun karmaşık cümlelerimle siz ihtiyacınız olanları alıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tüketici hakları konusunda daha aydınlık günlerde tüketici şikayetleri içerikli yerine firmaların ürünlerini ve satış sonrası hizmetlerini daha fazla övdüğünüz içerikleri göreceğimiz günleri umut ederek kendinize çok iyi bakın demiş sevgili dostumuz. Aslında biz de aynı umutlar içerisindeyiz. Amacımız ve temennimiz bu kanaldan, bu içerikten sürekli olarak kimin kimi ne kadar kazıkladığı ile ilgili değil, kimin kimi ne kadar dolandırdığı ile ilgili değil, ülkede insanların ne kadar faydalı işler yaptığı ve internet ortamındaki alışveriş güvenliğinin ne kadar daha yüksek boyutlara çıktığını anlatabileceğimiz günleri görmek biz de istiyoruz. Bu videodaki kıssadan hisse durum her ne kadar burada temel olarak bir bin elli Ti ekran kartı verilmiş, paylaşılmış olsa da buradaki aslında en temel sorun pazar yeri adı altında satış yapan veya pazar yeri sağlayıcı adı altında satış yapan bu işletmelerin yıllardır bizim burada bas bas bağırdığımız üzere televizyonlara çıkıp reklamı yapan kendileri, vatandaşa gelin bizden alın, en iyisi biziz, en güvenilir biziz diye reklam yapan kendileri olmasına rağmen arka planda satışı yapıp resmi muhatap anlamında faturayı kesen Ali Veli kırk dokuz elli iken güven, güveni kendilerine çekmeleri, o güven ile satış yapmaları ancak yaşanan problemlerde tüketicilerin mağduriyetlerini gidermemeleri veya işte sevgili dostumuzun da anlattığı gibi aman yeter ki mal satılsın biz de komisyonu alalım, e, gerisi iş patlarsa bir şekilde çözeriz mantığında ilerlediklerinde bizim yıllardır savunduğumuz, bakın beni tanıyanlar biliyorlar, bayilik sisteminin aslında ortadan kalkması gerektiğini düşünen bir yapıya sahibim. Çünkü bayilerin e, şımarık ve kapris yükü insanlar olduğunu, bu tarz işletmeler olduğunu düşünüyorum. Çünkü paraları olduğu için bayiler. Çünkü yüksek paralar verip yüksek mal çektikleri için onlara yetkili bayilik verilmiş oluyor. O konu ile ilgili herhangi bir uzmanlığı olduğundan değil, ticari ahlakının çok yüksek seviyelerde olduğundan değil, parası olduğu için ona bayilik verilen insanların altında gelişiyor bu tarz olaylar. Dolayısıyla bayilik sisteminin ülkemizde çok saçma ilerlemesi nedeniyle aslında bu sistemin ortadan kalkması gerektiğine veya Onlara rakip bir sistem çıkarak onlara dünyanın kaç bucak olduğunu gösterilmesi gerektiğine inandığımdan dolayı internet satışlarının daha yoğun olması için ben de elimden gelen çabayı gösterdim. Açık ve net. Fakat gelinen koşullarda son birkaç yıldır içerisinde bulunduğumuz bu güvenlik endişeleri konusuna bakınca o zaman ister istemez diyoruz ki ya arkadaş, bizim bu kapris yüklü şımarık bayilere alternatif olarak öne sürdüğümüz proje bu mu yani şimdi? Ben şimdi N on bire güvenip bu ekran kartını alıyorum. Doğru mu? Ben tanımam ki oradaki X, Y, Z, bir iki üç. Kimdir o satıcı? Ben o satıcıyı bilmem. Ben N on bire güvendiğim için alıyorum. Şimdi Trendyol'dan ben bacanağımın iş yeri için birkaç parti ürün aldım. İşte soundbar aldım mesela. İşte Bluetooth aldım. İşte bu benim ışık var ya şu, seviyorum bunu. Bundan aldım iki tane. İki tane projektör var. Bir şeyler aldım Trendyol'dan. Şimdi ben fatura için peşinden koşturuyorum bunun mesela. Kaç lira yazıyorum. Yani ben faturalarımı niye alamıyorum? Yani arkadaş bir, niye ürünle beraber faturayı göndermiyorsunuz? Tamam, ağaçlarımıza yazık olmasın, dallar kurumasın, yapraklar sararmasın. Okey. Mailime gönderin kardeşim. Her şeyi yapıyorsunuz, faturayı göndermek mi problem? Faturalarımı gönderin. Ya bu sadece benimle ilgili bir konu da değil. Bu konuyla ilgili Amazon da dahil olmak üzere. Amazon'da da biz bu konuyla ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü onların da işleyişleri biraz farklı. İşte ürün teslim ediliyor. Ürün teslim edildikten sonra siz onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra onlar işte P D F olarak sisteme yüklüyor. Sonra siz oradan indiriyorsunuz falan. Kardeşim malı sattın mı? Sattım. Parayı aldın mı? Aldın. Kes faturamı, yolla mail adresime. Sonra bir terslik oldu, iade mi oldu? Tamam, iptal et o zaman. Yani bu kadarcık şeyi de yapabiliyor olun artık en azından tüketiciler olarak biz bunları istiyoruz. Dolayısıyla bu pazar yeri adı altındaki satışlarda yaşanan çok ciddi sıkıntılar var. Her ne kadar televizyonlarda gövde gösterisi yapıp da en iyisi en babası biziz diyorlarsa da ne yazık ki ülkemizde hala hiçbir yer sağlayıcı henüz bir Amazon'un A'sı kadar dahi olmuş değil. Sevgili Süleyman Görkem Gölbaşı dostumuza uyarılarından dolayı ve bilinçli bir tüketici olmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, diğer isim olan dostumuz kendisi yazmıştı. Abdullah Hacıgül diye bir isim vermiş Donanım Arşivinden. Ee, Abdullah Bey'e de biz hassasiyetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Dostlar yorumlarda görüşürüz. Bundan bir sonraki içeriklerim muhtemelen sevgili Korkut Çınar'ın T C L elli beş C yedi yüz yirmi sekiz ile ilgili bir pişmanlığı varmış. Ee, M. Emin Sevim pazar yerinin sahte ürün satması. Hadi buyur. O da Hepsiburada ile ilgili bir durum. Sevgili Tunç Tepe'yi gördüm orada. Trendyol satıcı odaklı sorun şeklinde. Bu tarz içerikleri devam edeceğiz dostlar. Yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.